Merhaba sevgili yarışseverler. 26 Eylül Ankara programıyla karşınızdayım. Bugün İstanbul'da güzel sonuçlar aldık. Birinci koşuda 1 numaralı Tay, ikinci koşuda birinci, ikinci atımı 1-2 bitirdi. Üçüncü koşuya geldiğimizde Rüzgar Barış yine cazip sayılabilecek konumda bankomuzdu. Dördüncü koşuda Aktağ'ın tam kardeşi birinci atımız Kahramanoğlu kazandı ki önerdiğimiz diğer safkanlarda 3, 2, 3, 4 ve 5 bitirdiler sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde dördüncü sırada önerdiğimiz 9 numaralı safkan koşuyu kazandı. She's Abroad biraz arası olmasına rağmen çekindiğim 7 numaralı safkan önünde kazandı. Birinci altı ganyanı hatta iki tane bankoya sizlere önerdik sevgili dostlar. 2661 lira. Chicago Darkness foto bitirdiler. 5. ayakta 5 numaralı safkan altılı ganyanda, son ayakta da Nevas'ta cazip bankomuz koşuyu kazandı sevgili dostlar. Evet, hemen yarına bakıyoruz. Yarın Ankara'da gerçekten zorlu bir program var. Sağlam ele avuca gelir bir banko adayımız yok ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Evet, ikinci altılı ganyana baktığımızda handikap bir koşuyla program başlayacak. Safkanlara baktığımızda Dinamit öne gidip sonuç almayı seviyor. Yine Düldül öyle. Severcan da zaman zaman önde gittiğini biliyoruz. Ben kalabalık tutulması taraftarıyım. Sıralama 6-5-1-8 sonra 2-7. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda potansiyelli birçok safkan var. 11 safkan start alacak. Birçoğu bir yarış koşmuş. Zaten 1400 çimde iyi performans olan safkanlar da değiller ama potansiyelli iyi yarış beklediğim safkanlar var. Bir süre geri alınan Lord Shah, 10.600 çim yarışını beğendiğim Asilmir, bir yarış gören annesi Karaüzüm'le kardeş 7 numara Rabat dikkat diyeceğim ve Kocakayalı Hanımın Gülü 6-4-7-11 sonra 8-9-5-3. Üçüncü ayağa geldiğimizde denk güçte safkanların bir araya geldiği zorlu bir koşu, handikap puanlarından da <clears throat> görüyoruz sevgili dostlar. Ancak ufak tefek ayrıntılara baktığımızda Lady Capella ve Jonah Hex'i biraz daha önde görüyorum form ve mesafe performansı olarak. Dördüncü ayağa geldiğimizde ikinci altılı ganyanın özelinde en güvendiğim safkan Zamburaga 1200 çimde 11.40 ile kazandı ki son yarışında 1600 çimde ciddi sayılabilecek 1.35'lik bir performans sergiledi sevgili dostlar. Zamburaga ve diğerleri olarak bu koşuyu ayırıyorum. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da yine denk güçte safkanlar olduğunu handikap puanlarından da görüyoruz. Birçoğunun 17 performansı var ancak form durumu itibariyle Lima ve Ekürlerle biraz daha öne alabiliriz. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde oldukça vasat bir grup. 37'nin altını gören yok. Ben 36'yı baraj yaptım. 36 ve aşağısını gören koşuyu kazanacak gibi. 1-4-6-5 sonra 9-3.
Evet, şablonumuz da bu şekilde: ilk ayak, ikinci ayak zorlu. Üçüncü ayakta 3-2 olarak yarım banko. Dördüncü ayak gün üzerinde en güvendiğimiz safkan Altılı Ganyan'ın. Beşinci ay yine denk güçte safkanlar var ama 6 ve 2-5 ekürler 2 atla yarım banko olarak geçilebilir. Son ayak gerçekten zorlu. Tuttuğunuz bir at varsa da tek atabilirsiniz. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.